Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Annem bize
Sukuş
kafe slime almış. Böyle evet.
Sukuşi slime.
Şimdi açacağız ama ben yırtmak istemiyorum.
Sukuşi slime.
O yüzden şöyle şu başından açacağız. İçini toparlayıp koyacağız. Bugün bir sürü video, iki tane video atacağız. Burada.
Tabii. <laughs> Çok küçük. Şimdi abla dikkat et, kesme şeylerini.
Şurada. Bir bakayım ben bir içine. Şuradan. Size sürpriz olsun. Çok güzel.
Bakayım.
Dur dur açayım, dur açayım işte dur.
Arkadaşlar.
Çok açmayalım. Şöyle şu kadarlık yeterli bence, değil mi?
Abla aç.
Hepsini açarsak geri götürür.
Ben de bakacağım. Ben de bakacağım.
Dur yardım edeyim.
Aa, bekle.
Yumuşak yükselenden.
Bakın arkadaşlar. Ay bir kendisi ben çıkarayım. Çıkarıyorum.
Çıkart.
Çıkardım. Bakın. Krema. Çıkarıyorum abla. Çıkardım. Al siz çıkar.
Tamam ve içinde de başka bir şey var mı? Evet var.
Ne var? Slime. Slime arkadaşlar. Anneme göster git.
Slime. Şu neymiş? Şurada bir şey böyle var.
Arkadaşlar
Bu muhakkak. Durun şunu bir anneme göstereyim.
parçalamak istiyorum.
Anne.
Anne bak.
Aa, slime'la açmayın.
Anne bak.
Evde açarsın.
Anne bak, buruşturuyorum.
Bakayım. O neymiş? Nasıl bir şeymiş? Aa, sünger gibi bu.
Squishy.
Bakayım.
Squishy.
Onu bulaştırırsanız onu temizleyemeyiz.
Yo hayır, böyle zaten bu. Arkadaşlar biraz çıkmış.
O sen krebi de ben biliyorsun bunu da.
Bir de kremayı ellemek istiyorum ben arkadaşlar.
Bakın küçültebildiğim kadar küçülteceğim.
Ben de bunu küçültebildiğim kadar küçülteceğim.
Bakalım.
Küçült diyor.
Bakalım kaç saniyede yükseltecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
3. Benimki hemen yükseldi.
7.
Krep ister misiniz? Buyurun krep.
Bugün bayağı bir video geldi. Bunları da mutfağımıza koyarız Eliz.
Evet, krep olur.
Oo, bir dakika.
Ah.
Şöyle yapıyorum küçülmesi için.
Çok güzel.
Arkadaşlar bakın kaç tane daha açılacak bakın şimdi.
Biraz kremayı alayım. Küçültebildiğim kadar küçülteyim.
Bakın şimdi. Başlat.
Cici Prozasi. Cici Prozasi yapmış bunu.
Abla hadi yapalım.
Çok güzel.
Abla cringe yapalım mı şey? Şey yapalım hadi.
Crazy Lemon.
Abla hadi pasta yapalım. Böyle.
Hadi ben de.
Bunu koyuyoruz. İlk önce bunu koyuyoruz.
Hayır, ona üstüne koyacağız.
Sonra
Bunu çıkartıyorsun. Koy şimdi bunu.
bıtıp bıtıp.
Koyuyorsun bunu. Üstüne kapatıyorsun.
Ver abla.
Ay, dur sana da yapalım.
Ver abla.
Bu da böyle kutusu. Şöyle.
Arkadaşlar parçalıyorum ben şu an.
Burada da böyle markalar var.
Arkadaşlar bakalım açılabilecek mi?
Arkadaşlar burada arkasında
Arkadaşlar çekilin bakalım açılabilecek mi abla? Hemen açılıyor ya bunlar.
şunlar da varmış.
Aa, ben bir de kremayı denemek istiyorum.
Şöyle. Diyor ki burada okuyamıyorum Türkçesini. İngilizce yazıyor. Yani şöyle yapmamızı istiyor. İlk önce onu koyup üstüne onu sıkacakmışız. Yani şunu ortasına koyacağız. Şunlar slime. Şu mantıkla demek istiyor.
Abla ama biz öyle yapmayalım tamam mı?
Şurada slime, bir dakika göstereyim.
Ay biz öyle yapmayalım tamam mı?
Slime.
Bunlar krep olarak kullanırız bunları. Aa bak bak eğilmesine bak abla.
Biz slime'ı değişik yaparız.
Bak bak.
Bakın. Şöyle bir slime. Dur patlatırsın torbasını.
Ben çok yandım valla.
Neyse annem bunun Türkçesine falan bakar. Jojo Projesi. Jojo Projesi.
Sünger. Sünger.
Sana buradan çağrı yapıyorum. Lütfen bize yılbaşı için oyuncak gönder.
Evet sürprizisi bakın.
Evet. Bakın çok güzel.
Sürprizi çok tatlı ya. Sürprizi teşekkür ederim. Bakın. Sağ olun. Yediniz mi arkadaşlar? Buyurun bir daha yiyin.
Oh, wey, çok güzel. İlk bakın benim hiç squish'im yoktu.
Yediniz bak.
Şimdi oldu. Keseyim mi?
Kesme abla bak.
Ben bunu sıkacağım.
Ama ben bir tane biraz şey yapmak istiyorum.
Hayır, delirme Eliz ya.
Ama içinde ne var göstermek istiyorum.
İç bildiğin sünger.
Evet sünger. Hep açtığımızda sünger çıkıyor. O yüzden.
Bakın şöyle küçücük bir halde. Küçücük küçücük küçücük. Ve Ay çok güzel bunlar. Dur ben bunu teyzeme elleteyim biraz.
Evet, bunu elleyebiliyorum. Bu güzelmiş. Bu hoşuma gitti. Aa, iki tane mi var? Ha. Ha, pasta gibi mi yapıyorsun?
Evet bak şöyle.
Üstüne de slime diyor.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada bitti.
Aa, kafana dikkat et.
Görüşürüz.
Demirler batacak şurada. Çivi var orada. Dikkat et Eliz.